Kıymetli dostlar, bu videomda sizlere değer verme ve değer görme ile ilgili enfes bir hikaye anlatmak istiyorum. Son nefesini vermeden, ölmeden önce bir baba oğluna şöyle der. Bu saati, saatini gösterir. Bu saati bana büyük babam verdi. 200 yıldan eski bir saat. Ancak bunu sana vermeden, miras bırakmadan önce bir iki şey yapmanı istiyorum. Şimdi sokağın başındaki saatçiye git ve bu saatin kaç para ettiğini sor. Oğlu babasının dediğini yapar, gider, sorar ve geri döner. Adam 5 dolar verdi çünkü eski bir saatmiş dediler der. Babası bunun üzerine şimdi şu köşedeki kafeye git ve bu saate ne kadar vereceklerini sor der. Oğlu babasının dediğini yapar, kafeye gider, sorar ve dönüşte 5 dolar verdiler der. Babası bunun üzerine hiçbir şey söylemez ve bir kez daha şimdi müzeye git bakalım, onlara da sor. Acaba onlar bu saate kaç lira verecekler diye çocuğunu yönlendirir. Oğlu babasının dediğini yapar ve bu sefer de müzeye sorar. Mutlu bir şekilde geri döner. Baba, baba, bana bu saat için tam 1 milyon dolar verdiler der. Babası tebessüm eder ve oğluna aynen şöyle söyler. Doğru yerde senin değerini bilirler. Doğru olmayan bir yerde değilsen ve kendini değerli hissetmiyorsan buna asla üzülme. Senin değerini kim biliyor, seni kim takdir ediyorsa orası senin için en doğru yerdir. Sevgili oğlum, senin için doğru olmayan yerde kalma ve kendi değerini bil.